Herkese merhaba. S P K'nın arz onayları devam ediyor. iki bin yirmi üç yılı içerisinde toplam elli bir şirket Borsa İstanbul'da halka arz edildi. Son onay verilen üç şirketle birlikte bu sayı elli dörde çıkmış olacak. Bugün konuğumuz e, arzına onay verilen son üç şirketten biri olan Kuzey e, Boru'nun Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Genel Müdür Bülent Karaman. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Halka arzınız hayırlı olsun. Öncelikle bizlere kısaca şirketinizi anlatabilir misiniz?
Öncelikle teşekkür ediyorum. Biz Kuzeyboru olarak bu süreçten inşallah gayet güzel bir şekilde çıkıp yatırımcılarımıza güzel bir gelecek vaat edeceğiz. Kuzeyboru temiz su, içme suyu, atık sular, kanalizasyon sistemleri yani. O başta olmak üzere işte bina içi tesisatlar, tesisat boruları, doğalgaz boru sistemleri ve birçok altyapı ve üst yapı akışkan diyeyim projelerinde kullanılmak üzere boru üreten bir firmadır. Kuzeyboru markasıyla iki bin beş yılından beri de üretim yapmaktayız. Şirketimizin kuruluşu iki bin bir yılına gider ve bu konuda da yirmi yılı geçkin bir tecrübeye sahibiz. Şirketimiz faaliyetlerini Aksaray Organize Sanayi Bölgesi'nde iki farklı lokasyonda yapmakta. E, toplamda yüz yirmi metrekarelik bir alanda e, üretim gerçekleştirmekteyiz. Bunun otuz bin metrekaresi kapalı. E, tabii havaleli ürün grubu olduğu için de çok ciddi açık alan ihtiyaçlarımız da oluşmakta. E, şirket fabrika binasında bulunan merkez ofisi ek olarak Aksaray'da, Ankara'da, e, Malatya'da şubelerimiz var. İstanbul'da bir bölge satış ofisimiz, yurt dışı, e, yurt dışı içinde, yurt dışı organizasyonumuz içinde Dubai'de, İtalya Milano'da, Katar'da satış temsilciliklerimiz bulunmakta. Şirketin toplam üretim kapasitesi yıllık iki yüz yirmi bir bin ton plastik işleme kapasitesine sahip bir tesisimiz var. Böyle tanımlayabilirim Kuzeyboru'yu.
Peki, e, halka arzda işletme sermayesi, kısa vadeli kredilerin kapatılması gibi başlıklar var. Zaten e, finansallara baktığımızda kısa vadeli borçluluğun biraz arttığını da görüyoruz. Bu borçlar neden arttı? Yatırım odaklı bir artış mı yoksa maliyet artışları gibi unsurların, unsurların yansıması nedeniyle mi?
Tabii e, burayla ilgili bir açıklama yapayım. E, Şimdi biz aslında iki bin beş yılından beri sürekli kapasite artışı ve her yıl yatırım yapan bir firmayız. Pazarın büyümesine endeksli ve pazardan pay almamıza endeksli olarak yatırımlarımızı makul seviyede tutarak sürekli büyüme yolunda hareket etmekteyiz. Bu bundan sonra da böyle olacaktır diye umut ediyoruz. Şirket kısa vadeli borçları artmış gibi görünse de aslında satışlardaki artış oranı bunun çok daha üstünde olduğu için genel manada bu etkin faiz oranı aslında düşerek gelmekte. Ee, arkadaşlarım bunları çalıştılar. Tabii e, muhtemelen izahnamemizde ve fiyat tespit raporlarımızda bu tür teknik datalar vardır ama iki bin yirmi yılında işte yüzde on sekiz nokta altmış olan etkin faiz oranı iki bin yirmi üçün ilk yarısında yüzde on dört nokta seksen beşlere gelmiş ki e, düşünün faizlerin arttığı bu ortamda bu oranın düşmesi daha büyük oranda bir satışa delalettir. E, biz tabii bu kaynakları nerede kullandık? Genel olarak işletme sermayesine yansıyor. Satışlar arttıkça yabancı kaynak ihtiyacı da şirketin arttığı için doğal olarak bunlar artıyormuş gibi görülüyor. Fakat satış hacminin artması, kapasite artışı, bunlarla beraber bunlar arttığı gibi satışlar düştükçe de kapanacak şekilde bir yapılandırması söz konusu. Zaten uzun vadeli kaynak üretme konusunda biliyorsunuz bulunduğumuz dönemde çok da çok bir imkan yok. Yatırım tarafında daha çok öz kaynak kullanımı oldu ama kısa vadeli kaynaklarda tabii bir e, kısıtlı olarak oraya da geçmiş ol, oluyor zaman zaman. E, faizlerin biz ciddi man-, yani kredilerin e, ciddi manada büyüdüğünü düşünmüyoruz. E, şirketimizin büyüme hızının çok çok altında. E, böyle izah edebilirim.
Halka arz gelirlerinin büyük bir kısmı Malatya'daki C T P yatırımında kullanılacak izahnamenize göre. Bu yatırımı biraz anlatabilir misiniz? İçeriği nedir? Kapasitenize ne kadarlık bir e, artışla tekabül edecek?
Evet, Malatya e, yatırımımız bizim e, depremden önce işin aslı e, planladığımız, organize olduğumuz bir yatırımdı. E, depremden sonra da tamamen sosyal e, sebepler de öne çıkarak bu yatırımı tamamlama gayretine giriştik. E, ilk yatırım, yatırımımızın ilk fazı doksan bin ton kapasite oluşturacak. E, bu kapasite şu anki kapasitemizin iki yüz yirmi bir bin ton, e, onu yaklaşık yüzde elli artmış, arttırmış gibi bir durum oluşturacak. Fakat ürün tarafında cam takviyeli elyaf borular tabii bizim plastik boruların biraz dışında bir yapısı var. E, tamamlayıcı bir ürün. E, ana hatlarda, daha büyük projelerde, daha büyük çaplarda üretilen bir ürün grubu. Haliyle aynı pazarmış gibi görünse de tam olarak bizim plastik boru pazarından pay alacak bir durumu yok. Bize e, bulunduğumuz o pazar line'ında, pazar e, alanında katkı sağlayacak. E, katma değerinin oldukça fazla olacağını düşünüyoruz ama tabii bu e, kapasiteden ziyade daha çok bizim ihracat ve projelerimizin ikamesi sebebiyle polietilen, yani plastik grubu tarafına da e, avantaj sağlayacak bir durumu vardır.
Peki bu yatırımın e, ne zaman tamamlanacak? Tamamlandığı bilançonuza yansıması nasıl olacak? Finansal yansımalarını ne zaman görmeye başlarız?
Bizim e, çalışmalarımız önümüzdeki yılın ikinci yarısı gibi burada e, üretim yapmak ve üretim elde, ürün elde etmek. Tabii ikinci yarısında üretim ve satışa bunu geçirebiliriz fakat finansallara yansıması belki yılın son çeyrek bilançosu ya da iki bin yirmi beşte daha ağırlıklı görmeye başlarız e, diye düşünüyoruz.
Malatya'daki yatırım dışında yeni yatırım hedefleriniz, planlarınız var mı?
Tabii işte başta söylediğim gibi bizim e, polietilen, plastik grubu, polietilen e, temalı ürünlerimizde sürekli bir pazardan pay alma ve sürekli bir yatırım alanımız var. Bu nedenle H D P boru grubunda ve korüge atık su kanalizasyon sistemleri konusunda e, makinalarımız, makine alımlarımız, yatırım line alımlarımız sürekli olmakta. Bununla ilgili planlamalarımız var. Fakat hani çok büyük ölçekli değil. Bu pazardan pay alma ve tamamen kapasite sıkışıklığı oluşması durumunda devreye alacağımız işlerdir. Fakat e, bize geçmişten e, gördüğümüz şudur ki sürekli bir büyüme eğrisinde bir firmayız ve pazarda sürekli büyüyen bir pazar. İnsan nüfusunun artması, iklim krizi, iklim krizi sebebiyle oluşan su kaynaklarında oluşan sorunların yönetilmesi, su kaynaklarının yönetilmesi, atık sunun temiz suya karışmasını engellemek ve arıtılması, şehirleşme, depremler, savaşlar derken aslında çok büyük bir pazar alanından bahsediyoruz bu dünya çapında. Haliyle biz de sevilen, marka değeri yaratmış, özellikle ihracat kanadında Arap ve Afrika pazarında oldukça bilinen bir firmayız. Bu yeni ürünlerimiz ve yeni yatırımlarımızla ilgili ciddi pazar payı da elde edeceğimizi düşünüyoruz. E, tabii yeni ülkeler ve yeni pazarlar oluşturabilecek e, altyapımız ve organizasyonumuz da var. Bunları da geliştireceğiz. E, umuyorum gelecek bizim için çok parlak olacak.
Peki ihracat odaklı bir şirketsiniz. Buradaki seyri de biraz anlatabilir misiniz? Döviz gelirleriniz ne durumda? Herhangi bir artış öngörüyor ya da yurt dışında gireceğiniz yeni ülkeler, pazarlar bulunuyor mu? Pazar payınızı arttırmak açısından.
E, şöyle izah edeyim. Ürünümüz havaleli bir ürün fakat bulunduğumuz e, sektör e, plastik sanayinde Türkiye saygın bir konumda. E, ülkemiz oldukça iyi durumda ve su kaynaklarının korunmasındaki en büyük alan, Güney Yarımküre'deki en büyük nüfus Afrika ve Arap bölgesi. E, tabii bizim ülkemizde, Orta Asya'da ve, ve dahi Avrupa'da da birçok e, proje e, var. Şimdi biz bu e, bugüne kadar yüzde otuzlar civarında bir e, ihracat oranıyla geldik bugünlere. Tabii iki, iki bin yirmi üç bunun biraz dışında kaldı. Sebebi e, hem Dünya ekonomisindeki durum, e, ayrıca ülkemizin e, ekonomik e, durumu. Bunları baz aldığımızda biraz bir küçülme oldu. Fakat e, önümüzdeki yıllarda gene yüzde otuz, biz hedeflediğimiz yüzde kırklar fakat yüzde otuzları realize edebiliyoruz. yüzde otuz civarı bir ihracat hedeflemesiyle devam etmeye çalışacağız. Bütün projeksiyonumuzu da bu yönde kurmaya çalışıyoruz. E, cam takviyeli elyaf boru sistemleri de Türkiye'den en büyük e, ihraç edilen kalemler sınıfındadır. Hani bu, bu pazar buradan da pay alacağız ve yeni pazarlar açmaya çalışacağız. E, bizim ihracat satış satışa bağlı olarak döviz gelirlerimiz artacaktır. Yani satışla ilintili net bir şekilde şu kadar lira gibi bir şey söylememiz mümkün değil ama e, oransal olarak satışı, ihracat satışımıza endeksli olarak bir e, döviz geliri elde edeceğiz.
Yani ilk etapta yüzde otuza çıkarmayı hedefliyoruz dediniz. Doğru anladım herhalde.
Yok, şöyle, bugüne kadar zaten yüzde otuzu hep gerçekleştirdik. iki bin yirmi üçte bu oran biraz aşağı düştü.
Anladım, evet. Hı.
E, fakat önümüzdeki yıllarda e, inşallah daha iyi yere geleceğiz. Gelişen ekonomik, makro iktisadi yapıyla birlikte.
Ve
Çünkü bu sadece bizle ilgili bir şey değil. E, ülkemizin ekonomisi, dünya ekonomileri bunları belirliyor. E, ama gidişat ve büyümeler baz alındığında biz yüzde otuzları rahatlıkla göreceğimizi düşünüyoruz.
peki bu yeni yatırımın döviz gelirlerinize yansıması konusundaki beklentinizi de alayım ben.
Yani şöyle söyleyeyim, satışların yüzde otuzu kadar bir döviz girdisi ya o oransal olarak gelecektir diye e, düşünüyoruz. Tabii e, bizim gelirlerimiz e, petrokimya genelde dolar bazlı bir e, satıştır. E, doları konuşmak gerekiyor. Bir de tabii e, döviz geliri doğrudan bizde satışla ilgili herhangi bir bütçeleme ya da işte şudur öngörümüz yok. Fakat satışlar ortalamasında yüzde otuzlarda kalmaya çalışacağız.
Son olarak maliyetlerle ilgili de e, fikrinizi almak istiyorum.
Tabii.
Maliyet artışları, işte işçi maliyetleri, e, aramal vesaire, <clears throat> çok pardon diye düşünürsek nasıl değerlendiriyorsunuz sektörü ve size yansıması nedir?
Şimdi e, enerji maliyetlerimiz e, tabii tüm dünyada, sadece bizde değil, enerji maliyetleri sürekli yükselmekte. Tabii bunun için bizim firmamız e, çatı tipi G E S uygulamaları yaptı. E, ayrıca hani işçilik tarafındaki bu enflasyon kaynaklı artışlar için de e, şirk, herhangi bir e, istihdam eksiltmemiz yok ama dijitalleşme ve otomasyonla e, bu anlamda bayağı bir yol kat ettik. E, biz e, oldukça dijitalleşmeye önem veren ve bu anlamda inovasyonda da e, iyi durumda bir firmayız. E, içeride imalat tarafında dijitalleşme ve otomasyonla hani işçiliği azaltıcı birçok faaliyet yaptık. Daha da yapmaya devam edeceğiz. Bu manada çok ciddi bir e, maliyet etkisi olduğunu düşünmüyorum. E, bunu giderecek alanlarımız var, hala da var. Bundan sonra da olacaktır. Her ne kadar işçilik maliyetleri artsa da e, biz de daha kaliteli, daha nitelikli, daha niş piyasalar e, ve ürün inovasyonlarıyla bunları aşmaya çalışacağız. Yapmamız gereken budur diye düşünüyorum.
Çatı e, GES'lerle e, işte söylediniz çatı GES'lerimiz var diye, enerjinizin ihtiyacınızın ne kadarını karşılıyor bu GES'ler?
E, işin aslı yüzde on on beş civarı bir e, enerji ihtiyacımızı karşılayabiliyor. E, tabii Malatya devreye girdiğince bu oran daha da aşağı düşecek. Yani belki ilerleyen dönemlerde enerji tarafında imkan olursa bir yatırım yapmayı düşünebiliriz. Fakat çatı tipi GES durumunda altyapı sorunları çok fazla. E, haliyle bu tarla tipi GES'ler veya işte devletimizin bize önereceği yeni yatırım çeşitleri oluşursa bunlar değerlendirilebilir. Fakat e, bu yıl itibariyle bu gündemimizde yok. Önceliğimiz Malatya yatırımımızı tamamlamak. Akabinde bu maliyet düşürücü faaliyetleri, yatırımları değerlendirmeye alabiliriz.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun tekrar.
Rica ederim. E, biz de teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.